Anayasa Mahkemesi HDP'nin hazine yardımı hesabına konulan blokajı kaldırdı. Şimdi arkadaşlar zaten biz bundan iki gün önceki yayında biraz konuşmuştuk bu Selahattin Demirtaş HDP meselesini. Selahattin Demirtaş bunun üzerine bir mektup yayınladı. Meral Hanım'a seslenerek. İşte sevgili Meral Hanım, işte Meral Akşener falan diye böyle başlayarak. Hatta şöyle bir minik onu da göstereyim. Üzerine biraz konuşalım. Dün bununla alakalı da tweet attım. Dün de Twitter'da faşist ilan edildik. Her gün bir şey ilan ediyoruz. Acaba ne zaman Türkçü Liberteryen, Eko-Transhümanist Evrenler Arası Turan Cumhuriyeti lideri ilan edileceğim Twitter'da bilmiyorum. O günü merakla bekliyorum. Bugün. Biz yıllardır o noktadayız zaten. Hiç merak etmeyin. <laughs> Bunu duymayalı çok oldu. Evet. Bayağıdır kullanmıyoruz. Benim partimin adıydı bu. Bir parti kuracaktım. Partinin adı da Türkçü Liberteryen Eko-Transhümanist Evrenler Arası Turan Cumhuriyeti Partisi. <clears throat> Evet, yazmış ki Sayın Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı. Sayın Genel Başkan, bu mektubu HDP seçmeni kimliğimle kaleme alıyorum. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Millet İttifakı'ndaki partilerin genel başkanları ve iki belediye başkanı olarak tarihi bir dönemde zorlu bir görev üstlendiniz. Hayırlı olsun diyor. Başarılar diliyorum. İzleyebildiğim kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu ile sizin dışınızdaki partilerin genel başkanları HDP seçmeni dahil tüm seçmenleri demokratik dönüşüm umudu etrafında buluşturmak istiyorlar. Hayır, biz de HDP seçmeninin oyuna ve desteğine talibiz ama HDP'yi kurumsal olarak muhatap almaya karşıyız diyorsanız hemen belirteyim ki tıpkı diğer partilerin seçmenlerinin yaptığı gibi ben de siyasi haklarımı koruma görevi ve sorumluluğunu HDP'ye vermiş bulunuyorum. Dolayısıyla çok güvendiğim HDP yönetiminin kararı hangi yönde olursa benim de oy tercihim aynı yönde olacak doğal olarak demiş. Şimdi önce şurada bir düzeltme yapmam lazım. Diğer partilerin seçmenleri gibi bir genelleme yok. Benim partim sabah akşam ki bir partim yok da velev ki olsun. Sabah akşam götünü başını da yırtsa ben ülkenin selameti olarak gördüğüm bir aday, bir yol, bir yön varsa onun peşinde giderim. Biz koyun değiliz. Partiler de bizim çobanımız değil. O yüzden lütfen böyle diğer partilerin seçmenleri gibi bir genellemekten öncelikle bir vazgeçin bence. Ha, böyle de yapan var mı? Evet, maalesef var. Biz yıllarca da bunu yapan, hatta genel olarak herkes yıllarca da bunu yapanlara koyun koyun ha ha diyerekten dalga geçtiler. Lider nereye çekerse oraya doğru yuvarlanan bir seçmen grubuydu çünkü bunlar. Biz elhamdülillah bunlardan değiliz. Bu bir. Devam ediyoruz.
Partimiz HDP aynen İYİ Parti gibi meşruiyetini halktan almıştır. Üstelik halk HDP'ye partinizden daha fazla ilgi göstererek HDP'yi Türkiye'nin üçüncü partisi yapmıştır. Zaten meclis sıralarında HDP ile yan yana oturup komisyonlarda da aynı masada oturuyorsunuz. Ayrıca zaman zaman meclisimizi HDP milletvekili Sayın Nimetullah Erdoğmuş yönettiğinden meclisteki varlığımızı da biliyorsunuzdur demiş. <clears throat> AK Parti'nin işine bugüne kadar çok gelmediği için, bir kullanabildiği için açık olan bir partiden bahsediyoruz. Bence bu benim görüşüm. Bu tarihi seçim öncesinde toplumun büyük bölümü birleşe birleşe kazanacağı sloganlarıyla umudu büyütmeye çalışırken sizin partimiz HDP'ye dönük bazı açıklama ve yaklaşımlarınızın bu amaca uygun olmadığını düşünüyorum. HDP'li bir seçmen olarak sizi daha iyi anlayabilmek için bazı konuların netleşmesinde büyük yarar görüyorum. Ki vallahi ben bunun gayet yerinde tepkiler olduğunu düşünüyorum. Bu arada agaları arıyorum. Gelmek isteyen yayına gelebilir. Bir dakika. Dur birazdan arayayım. Şurayı bitireyim de ya da müsait olan isteyen varsa da buradan arayabilir. Gruba girdim. Tamam. Cavso falan yeni çıktı yayından. <clears throat> Siz Millet İttifakı'nın bir parçası olarak kendi ittifakınızdaki partilerle bile kıran kırana bir müzakere yürüttünüz. Size hak olan müzakere siyaseti HDP için neden bir hak değil? Şimdi ben burada şöyle araya girip dün yazdığım tweetimi bir kısa okumak istiyorum ki genel fikrim de <clears throat> bu yönde belli olsun. Okuduğunu veya dinlediğini anlama problemi olan arkadaşların da iki kere falan tekrardan okumalarını öneririm. Çünkü dün tweetin altında çok garip şeyler, yazılar vardı hiç anlayamadığım böyle. PKK, IŞİD, FETÖ isimler ve ideolojiler değişir lakin terör örgütü terör örgütüdür. Milletimizin çoğunun karşısında durduğu şey vatandaşlarımızın hak istekleri değil, bazı yapıların terör örgütünü savunma ve meşrulaştırma hareketleridir. Burası önemli. Bunu tekrar bir okusun anlamayan. Terör örgütlerine karşı duruşu belli olan her vatandaş ve topluluğun da kendini temsil hakkı vardır. Fikirler farklı olsa dahi müzakere ile uzlaşılır. Bugün 6 partinin yaptığı gibi. Lakin sivil katledip en temel insan haklarına saldıran terör örgütlerinin sözcülüğünü ve destekçiliğini yapanlardan demokrasi dersi alacak da değiliz. Müzakere ve demokratik çözüm isteyen varsa terör örgütlerine mesafesini koyacak, gücünü temsil ettiği vatandaştan alacak. Şimdi diyor ya biz de işte orada hani vatandaş temsil ediyoruz. Gücünü gerçekten dağdan, İmralı'dan değil de vatandaştan alan her partiye sanıyorum ki bu birlikteliğin kapısı açıktır. Ama siz çıkıp gücünüzü İmralı'dan aldığını söylüyorsanız, sırtınızı dağa yasladığınızı söylüyorsanız orada bu işin renginin değişeceğini düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, orada bu iş değişir amına koyayım. İstediğiniz kadar Twitter'da aman demokrasi aman şu aman bu deyin. Kardeşim ne yapayım, teröristi masaya mı alayım yani?
Arara mesafeni koyarsın. Bunlar terör örgütüdür dersin. Biz mecliste olacağız. Bunlarla bağımız yoktur. Biz hukuk çizgileri içerisinde bir temsil gücüyüz dersin. Millet de der ki eyvallah. Bu kadar yani. Ondan sonra neyi müzakere mi edeceksin, hak mı isteyeceksin, ne istiyorsan edersin. Ama bu şey eski sürece benzemez. Görüşme yapana kadar silahları saklayalım. Hatta o arada da hendekler kazalım, güç toplayalım, mayınlar döşeyelim falan. Öyle bir süreçten bahsetmiyorum yani. Sen kimsin ki diyenler olacaktır bu yazının altında. Ben düz vatandaş demişim. Bu yazıyı da bitirmişim. Genel olarak fikrim de bu konuda bu şekildedir. Onu da söylemiş olayım burada. Bunu görünce aklıma geldi. <clears throat> Kaldı ki HDP'nin defalarca açıkladığı gibi müzakere başlıkları da Eylül 2021'de HDP'nin ilan ettiği 11 maddelik tutum belgesidir. Bunu konuşmuştuk. Öyle gizli kapaklı şeyler de değil. HDP destek kararı alırsa Sayın Kılıçdaroğlu yüksek olasılıkla Cumhurbaşkanı olacak. Siz de Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. Ayrıca partiniz birkaç bakanlık görevi üstlenecek. Ha, burada da şöyle garip bir nokta var bence. Yani genel toplum tepkisinden bahsediyorum. X bir parti bak desteklemeyiz ha gibi bir şey yaptığında vay efendim oy bölüyorsunuz, vay efendim AKP'ye çalışıyorsunuz, şöyle böyle diye tepki gösterenler HDP bunu söylediğinde ve elinde bir sopa gibi kullandığında hiç bu tepkiyi göstermiyorlar yani. Nerede o şeyci sanat sepet tayfa geçen gün bas bas bağıran? Buyur. Hani istediklerimizi ya verirsiniz ya da biz destek vermeyiz diyor. Hani AKP'ye çalışıyorsunuz, sarayın adamısınız, şöyle böyle sifon mifon çekiyordunuz 2 gün önce daha. Ne oldu abi? Su giderlerinde sıkıntı mı var? Ondan sonra böyle sorular sormuş. Meraklısı gidip buradan bakabilir. Ben zaten açık bir şekilde, net bir şekilde fikrimi belirttim. Sadece bir bu ikiyüzlü, bazı vatandaşların o ikiyüzlü durumunun çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Tepkiyi eğer bir yere gösteriyorsanız diğer tarafa da göstermelisiniz. Hani abi siz sarayın adamı mısınız, AKP'li misiniz diye günlerce burada bas bas bağırdınız. Buyurunuz yine bağırınız.
İkincisi, şunun altını tekrar çok net bir şekilde çiziyorum. Müzakere isteyen varsa, hak isteyen varsa, sıkıntısını, başındaki belayı anlatmak isteyen varsa da mecliste sırtını dağa değil, sırtını İmralı'ya değil, gerçekten oy aldığı vatandaşa dayayarak siyaset yapan birisi varsa tabii ki orada kabul bulur. Lakin bunun dışında siz terör örgütünün sözcülüğünü, terör örgütünün destekçiliğini yapacaksanız eğer, vallahi kimse kusura bakmasın, bunun üzerine o demokrasi perdesiyle örtüp kendinizi tatlı gösteremezsiniz diye düşünüyorum ben. <clears throat> Bu ne abi? Erlik yazmış, diyor ki hayır bunu demiyor. Hani Arapça tabelalar her yerde var ya, Kürtçe tabela da doğal karşılansın. Hani hastanelerde şakır şakır Arapça konuşuluyor ya, Türkçe'de de konuşulsun demek istiyor bence. Hayır bunu demiyor. Bakanlık falan istemiyoruz. Bizim maddeler belli yazıyor. Ancak konuşulsun dediği maddelere bakınca müzakere, kimlik, ana dil, maşallah her şey var. Tam da böyle laf perdelemeleriyle ılıkları kandırdığı için tanımlamaları yazdım tweetimde. 2015'te yaşadık bunu demiş. Şimdi bunun üzerine de şimdi bir görüşme yapılacak. Muhtemelen Cumhurbaşkanı adayları ki hepsi gidecektir muhtemelen ama şey konuşuluyor işte, bugün o yazıldı, bunun hakkında da konuşuldu. Kemal Kılıçdaroğlu bütün partileri ziyaret edecek. Partilerin içerisinde HDP'de olacak falan, o konuşuluyor, tartışılıyor. Bir son dakika haberi gelmiş bu konuşulurken. Anayasa Mahkemesi HDP'nin hazine yardımı hesabına konulan blokajı kaldırmış. Biliyorsunuz bundan 1-2 ay önce Anayasa Mahkemesi, şu an HDP'nin bir kapatma davası var devam eden. Anayasa Mahkemesi HDP'nin aldığı bu dava sonuçlarına kadar aldığı bu yardıma blokaj koymuştu. HDP kullanamıyordu bu parayı. Oy çokluğuyla sanırım bu blokajı kaldırdı. HDP o seçim şeyini, seçim parasını kullanabilecek hazineden aldığı. Aday çıkartabilsin diye. Bu da son dakika olup son dakika olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Yani sözlü savunmayı da mı ertelemiş? Muhtemelen seçim sonrasını bırakacaklar. Ufak bir göz kırpmışlar HDP'ye.